Hep atlayıp bunun içine
Bir fırlat. Bir fırlat.
2, 1. Dedim işaret.
Geldi. Ben de. Say bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün ben sizinle şişe oyuncağını tanıtacağım arkadaşlar.
Evet, göster bakalım Taha.
Bakın böyle açılıyor. Durun. Böyle. Açıldı. Böyle yaparım. Şunu böyle yapıp bunu şöyle yaparım. Şunu şöyle takarım. Bunu böyle takarım arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bu kadar ve bunu da şunu olarak monsterler yapıyorsunuz.
Evet, çok güzelmiş Taha oyuncak. Peki nasıl oynanıyor gösterir misin?
Bakın böyle dedim. Atlayıp bunun içine giriyor.
Peki hadi göster bakalım. 3, 2, 1, fırlat. Bravo ama basket atamadın.
Ama şu olmadı.
Evet. Tekrar deneyelim. 3, 2, 1, fırlat. Evet, bravo. Evet. Evet, evet. Kazandın. Bravo. Tamam. Evet, tekrar, tekrar.
Evet.
3, 2, 1, fırlat. Bakalım ne geldi? Yarıda kaldı ama kazandın sayılır. Basket oldu. Evet. Devam ediyoruz.
Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bu ditsin, böyle ditsin. Atlayıp böyle dizip düşsün.
Hadi bakalım. 3, 2, 1, fırlat. Daha kuvvetli atman lazım. 3, 2, 1, fırlat. Hayır, daha kuvvetli. Biraz daha kuvvetli. İstersen biraz şöyle çekelim. Evet. Hadi bakalım. 3, 2, 1, fırlat. Evet, bravo. Bakalım ne geldi?
Mum.
Mum geldi. Evet, başarılı işareti gelmedi. Tekrar.
3, 2, 1, fırlat. Olmadı. Peki. Bu sefer de ben deneyeyim. Evet, hazır. 3, 2, 1, fırlat. Oo, benimkisi de dışarıya gitti. Yine kazanamadım. Sıra sende. Hazır mısın?
Açalım.
3, 2, 1, fırlat. Olmadı. Tekrar. Bende sıra. 3, 2, 1. Oo, benimkisi hiç olmadı. Evet, sende sıra. 3, 2, 1, fırlat. Kazanamadım. Şimdi sıra bende. Bu sefer kazanacağım.
Niye böyle?
3, 2, 1, fırlat.
Baba.
Kazanamadım.
Baba niye böyle yapmışsın? Bu sen ben koyup sıra bende değil mi?
Hı hı. Tamam, demeyeyim.
Ben koyacağım.
Evet.
3, 2, 1 deyince fırlatacağım.
Tamam, peki. 3, 2, 1, fırlat. Bravo. Evet, bakıyoruz. Yarıda kalmış. Olsun. Devam edelim. Ha, çok güzelmiş bu. Peki. Sıra bende mi? Say bakalım sen.
3, 2, 1, fırlat.
Evet, bakalım. Bakalım.
Yanına kaldı.
Yarıda kaldı. Evet, mum geldi. Sıra sende. Evet, 3, 2, 1, fırlat. Olmadı. Seninkisi yoldan çıktı. Sıra bende. Evet, say bakalım.
Baba niye böyle? Bunu yapalım. Ötekine geçelim.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, fırlat.
Oo, bakın arkadaşlar, çok kötü bir şey geldi.
Ne geldi?
Söylemek istemiyorum.
Tamam.
Evet, sıra sende.
<laughs>
Evet, 3, 2, 1, fırlat. Evet, seninkisi de dışarıya gitti. Sıra bende.
3, 2, 1, fırlat.
Olmadı.
Beşi çok dedim işaret verdi.
Hadi bakalım. Şimdi sana ne gelecek merak ediyorum. 3, 2, 1, fırlat. Evet arkadaşlar, Taha'ya geldi. Yine aynı kötü işaret geldi. Evet, sıra bende. Say bakalım.
3, 2, 1, fırlat.
Oo, ben kazanamadım. Yine kazanamadım. Evet, 3, 2, 1, fırlat. Evet, bakıyoruz. Evet, yine kötü işaret geldi.
Çok komiksin Taha. Evet, say bakalım.
3, 2, 1, fırlat.
Evet, kazanamadım. Yine yanına gitti. Yanına düştü. Peki. Sayıyorum. 3, 2, 1. Fırlat. Olmadı. Daha kuvvetli vurman gerekiyor. Şimdi sıra bende. Say bakalım.
Dur. 3, 2, 1, fırlat.
Evet, bakıyoruz. Ne geldi?
Mum.
Mum geldi. Evet. 3, 2, 1. Fırlat. Evet. Evet, yine kazanamadık. Devam ediyoruz. Şimdi sıra bende.
Kötü bir.
Say babacığım.
3, 2, 1, fırlat.
Evet, ne geldi? Yarıda kaldı. Yarıda kaldı. Yine kazanamadık. Hadi kazanmalıyız artık. 3, 2, 1. Fırlat. Hayır. Olmadı.
Kötü bir işaret geldi.
Evet.
Söylemek istiyorum.
Söylemek istemiyoruz. Evet, çok kötü bir işaret geldi. Söylemek istemiyoruz. Evet, say bakalım. Sıra bende.
3, 2, 1, fırlat.
Evet, kazandım. Bakın bakın arkadaşlar, kazandım. Evet evet, başarılı işaret geldi. Hadi bakalım Taha, bir de sen kazan. 3, 2, 1. Olmadı. İçine girmedi.
Taş attım.
İçine girmedi ama basket olması gerekiyor. Hadi tekrar tekrar dene.
Niye?
Tekrar dene. 3, 2, 1. Fırlat. Bravo. Evet, ne geldi? Mum geldi. Ama basket oldu. O da güzel. Hadi bakalım tekrar deneyelim. 3, 2, 1. Fırlat. Olmadı. Sıra bende. Say babacığım.
3, 2, 1, fırlattım.
Olmadı.
Ama düz döndü.
Evet, ama düz döndü ama olmadı. Tekrar sıra sende. 3, 2, 1. Fırlat. Bravo. Ama basket olmadı. Say bakalım.
3, 2, 1, fırlat.
Olmadı. Tekrar deneyebilir miyim?
Evet. 3, 2, 1, fırlat.
3. Olmadı. Fırlattı ama basket olmadı. 3, 2, 1. Fırlat. Olmadı. Tekrar deneyelim. 3, 2, 1. Fırlat. Bravo. Evet. Evet. Taha da kazandı bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. Bravo.
1, 1.
Taha. Evet. Bu oyuncağın çok güzelmiş Taha. Çok beğendik. Daha çok oynarız bununla beraber.
Evet.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Tavsiye ediyor musun bu oyuncağı?
Evet. Ama başta bir Monster Truck seçebiliriz.
Başka bir Monster Truck'la beraber bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi.
Evet. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Ama
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
şimdi bir daha çekelim.
Başlarım olsun.
Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.